Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün alt koridora Draven oynuyorum. Olabildiğince şampiyonu ve oyunu anlatmaya çalışacağım. Sesim bu videoluk az gelebilir. <clears throat> Haberiniz olsun. O U S B ses kartı şeysini yeni geldi yani. Tam test edemedim. Haberiniz olsun. Gidelim bakalım. Adam taptan başlıyor. Burada olabilirler. Değiller. Tamam. Ee, rünler olarak şöyle girdim. Yenilmez. Zafer. Saldırı hızı. Canı az olan rakibe fazladan vurma. Sürat. Oyun sonu A D A P. Oradan da saldırı gücü, saldırı gücü, zırh girdim. Şöyle göstereyim. <clears throat> Draven pasifinden başlayalım. Draven pasifi minyon kestikçe, balta tuttukça vesaire size bir yük geliyor. Bu yük de gold aldığınız, ay, kill aldığınızda gold'a dönüşüyor çarpı iki olarak. Ekstra artı yirmi gold'u da var bu arada, haberiniz olsun. Şöyle minyon keselim. iki olmaya bakalım. iki olduğumuzda Leon'a girebilir. Hatta girer diyeyim. Diyeceğim de Leon'a çok oralı olmadı nedense. <clears throat> Adam ilk yutma, ee, iki olmuş. Bayağı dürttük bu arada. Şu an üç balta kullanıyorum. Q'su da asıl Draven'ın Draven yapan yetenek. Q'ya bastığınız elinizde balta dönmeye başlıyor. Bu da balta elinizden çıktıktan sonra karakteriniz nereye bakıyorsa veya nereye gitmek istiyorsanız o tarafa götürüyorsunuz. Atıyorum tıklayacağım, geri gideceğim şimdi. Geriye götürdüm. Şurada ileri gideceğim. Böyle aynen şu şekilde. Alışması biraz zor. Alıştıktan sonra kolay yani. Lane'de oynamak kolay. Fight oynamak zor. Haberiniz olsun. Biraz alışmanız gerekiyor dediğim gibi. Şöyle dürtelim. Menzili ortalama bir A D carry menzili bu arada. Öyle çok yüksek değil. Çok alçak değil. Nocturne top tarafında. Bunları kesebiliriz bu arada. Bu arada ikiden fazla balta da yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani, yani vurduğum damage'ı görüyorsunuz. Bu oyun başı için çok fazla. Yani inanılmaz fazla. Bir A D carry'nin şu dakikada bu kadar vurması. Ama Hero'nun o kadar fazla vurması da tabii biraz işi zorlaştırıyor. Biraz zorluğu var ki fazla vuruyor. Zaten genelde oyunda öyle olur. Bir şampiyon çok zorsa ya da zorsa biraz daha kuvvetli olur ama oynaması zor olur. <clears throat> Ama Draven lane'de oynaması basit dediğim gibi. Biraz alışın, gerisi çok basit yani. Şu baltaları zaten gözünüz kapalı tutarsınız altı yedi maçtan sonra. Ve Draven biraz pratik istiyor yani. Ara ara oynamanız gerekiyor. Oynamazsanız biraz köreliyor. Haberiniz olsun. Şöyle vuramayacağız. Erken safhada kuvvetli bir çar bu arada. Haberiniz olsun yani. Öyle oyun sonuna kasayım derdi değil de böyle kestik sanırım. Ha, bunu da kesebiliriz. Flash attı. İyi, kule hasar yemediğim için sıkıntı yok. Geri gidelim, potumuzu basalım. Biraz fazla damage yedik. Şifam var ama.
Harbiden biraz fazla, yani normal değil az önce yediğim demiş da. İlk Q maxliyoruz bu arada. İkinci W, en son benim daha şifam var. O yüzden biraz daha rahatım. Gank yiyebiliriz diyeceğim. Nocturne bota doğru geliyor. Bakalım. Dive'layabiliriz de çok riskli. Buraya yardım lazım. Vayne gelmesi lazım buraya. Aa, bir şifa atamadım. Ah. <clears throat> Refleksim el vermedi. Neyse. W'su balta tuttukça vesaire sıfırlanıyor. Erken safhada çok fazla W spamlemeyin yani. Her balta tuttuğunuzda direkt W'ye basmayın. Çünkü erken safhada kırk mana yiyor. Late game'de bu düşüyor yavaş yavaş. beş beş diye yanlış hatırlamıyorsam. Saldırı hızı, hareket hızı veriyor. E'niz rakibi geri ittiriyor. Ve hani Camille'in zıplamasını, Kha'Zix'in, Rengar'ın vesaire. Evet ya şöyle. Her şeyi engelliyor bu arada, haberiniz olsun. İyi atılan bir E ile ölmezsiniz yani kolay kolay. Tabii karşıda atıyorum Malphite vardır. Elinizde durduramazsınız tabii ki de. Onu da. <clears throat> Çok sıkıntı değil. Farmda öndeyim şu an. O yüzden çok sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Bir anda dalgınlığıma geldi. Bir de konuşurken oynaması bir tık daha zor. Bahanem de <laughs> hazır, hazır olduğuna göre. İkinci W max diyoruz. Tekrar söyleyeyim. Can çalma aldım. Erken de dayanayım diye. İlk Kanoslamış da alabilirsiniz. Ebedi de. Şu aralar ebedi statik yapılıyor genelde. Hatta şunu atacağım şöyle şu tarafa. Bu arada Draven baltası çok az vuruyor. Haberiniz olsun yani. Baltasız oynayam, oynamanız çok zor. Bu çarı en azından kill almanız zor diyeyim. Tam diğer taraftan girmiş. Bakalım can çalmam var. Onun da can çalması var. O yüzden ortama böyle farmlayacağız belli bir süre. Ama Draven late'de de sağlam vuruyor. Ama oynaması cidden çok zor. Late game'de özellikle fight'larda. Bir fokusa patates olabiliyorsunuz. Oo, pingim var. Aman aman aman. Ne oldu? Ufak bir pingim ani çıktı indi. Şunu alalım. Şuna girebiliriz aslında ya. Nocturne altı olmuş olabilir bu arada. Direkt lane'den geliyor adam.
Tamam, buna, buna vuracağım. Adam çok fazla içimize girdi. Bunu da alabilirsem. İyi, çok iyi. Erken de biraz saçmalamıştık. En azından toparlamış olduk. Adamların çok içine girdim yalnız. Orada baltaları düşüremedim. Yani biraz pratik istiyor. Ben de son zamanlarda bu çarda oynadım ama diğer çarlarda çok fazla draven oynamadım. Biraz oynamanız gerekiyor çarı. Oynamazsanız biraz köreliyor dediğim gibi. Şu kuleye bir tane vuracağım. Bir tiki kalmış çünkü. Şöyle gidelim. Ultisi yerden iki balta gönderiyor. Yok, oraya şey yapamam ya. Benim base atmam lazım. Sizin üçünüz alırsınız abi. Hani bana gerek yok bence. Çünkü ben base atmazsam geldiğimde çok fazla minyon kaybedeceğim. Şunu alacağım. Bir tane daha A D alayım hatta. Draven bu arada A D'den etkileniyor. Saldırı hızından değil, haberiniz olsun yani. Ne kadar A D kasarsanız o kadar iyi. Ama şu aralar biraz daha saldırı hızı build'ine gidiyorlar. Statik bombardıman yapıp direkt tek atmaya oynuyorlar. Ölmemen lazım. Dikkatli ol. İlk kana susamış alınmasının sebebi de fazladan can çekmek. Zaten Draven çok fazla vuruyor. Bir baltayla inanılmaz can çekiyorsunuz erken safhada. Bir nişancının çekemeyeceği miktarda diyeyim en azından. Ultisi yerden iki balta gönderiyor rakibe. Çarparsa geri geliyor. Çarpmazsa haritanın bir ucuna kadar gidiyor. Yine geri geliyor. İsterseniz geri çağırabiliyorsunuz tekrar R'ye basarak. <clears throat> Bu arada ward'umuzu kestiler. O buraya gelebilir diyecektim de. Tam adamın atlamasıyla Nocturne'ün havayı şey yapması bir oldu. Oy vallahi deli vuruyoruz. Nice V P vallahi kestik. Ben kesemeyeceğiz diye aşırı agresif oyun zannettim de. İki girmiş. Birazdan şöyle de. Şöyle buna Draven simgesi de varmış abi, çıkartalım şöyle. Adam ya iyi oynadı, tebrikler bu arada. Başta hatam, hatamdan ölmesem çok daha iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok. Dalgınlığıma geldi. Adam da çok bir şey demedi Allah'tan. Bazen çok flame atan insanlar geliyor, onlara ayar oluyorum. Yani bir küçük bir hatada bile. <clears throat> Hala hastalığım geçmedi bu arada. Hafif böyle bir boğazım şey yani. Şöyle gidelim geriye. Adam ulti açtı. Ne alaka bilmiyorum ama. Lane ortasına ward atacağım. Mid lane'de önemli bu ward. Haberiniz olsun. Mid lane'de en çok mid lane'de önemli. Benim bildiğim kadarıyla öyle.
Özellikle supportsanız falan lane'e ward atabilirsiniz yani. Çünkü o ward rakibin mesela şu an pushladığını görebiliyoruz. O ward olmasa adam buraya ejdere, yani atıyorum şu an ejder yok da hani ejdere mi gitti, nereye gidiyor göremeyeceğiz. Base'e mi gidiyor? Hani onun açısından size bir fikir veriyor. Şey olanağı da var bu arada. Hani jungle falan şu arkan dolaşacaksa onu da görebiliyorsunuz biraz daha ileriye atarsanız. Hafif çok az daha ileriye. Ya da çalılara falan. Kana susamışımız bitti. Şu an zaten kolay kolay öleceğimizi zannetmiyorum. Kötü bir pozisyonda kalmadığımız sürece. Ya şu Draven'ın baltaları çok hoş değil mi? Benim hoşuma gidiyor. Şöyle baltayı vurup geriye gelebilirsiniz. Özellikle şu sürat rününden size ekstradan e, hareket hızı geliyor. W bastığınızda hareket hızınızı arttırıyor. W'nuz geldikçe dürtebilirsiniz ama mananızı dikkatli kullanın. Yani har vurup harman savurmayın. Her balta tuttuğunuzda W'ye basmayın yani. Demek istediğim o. Vurdum hasarı gördünüz yani. Azıcık üstünlük yakalarsanız lane'de oynamanız o kadar da zor değil. Özellikle üç ve iki falan bot lane'de yapabiliyorsunuz. Yanınıza support olarak Nami, Thresh, Blitzcrank gibi böyle hani hem agresif hem defansif olabilecek pickler daha iyi olur. Tabii Thresh çok agresif pick ama yani W'suyla size de yardımcı da olabiliyor. En iyisi üç support ya da iki support diyeyim. Thresh, Nami. Nami de koruyucu supportlardan. Hani ister hani ben biraz daha korunayım, supportum beni korusun diyorsanız. Bu arada müzikleri değiştirdim. N C S'leri. Ona şey atmama gerek kalmayacak. Bakın orada iki tane W, iki tane şeyim vardı. İki baltam da havadaydı. Biri indi gibi W'ye bastım ki bir tane daha W'ye basma hakkım olsun. Hmm. Onu kesemeyeceğim de o da beni kesemeyecek. Yenilmez özellikle stacklendikten sonra zaten Char inanılmaz fazla vuruyor. Baksanıza yüz can çekiyorum şu an. Hani bu dakikada yüz can çekmek demek yani çok saçma. Ve Draven'a karşı çok fazla agresif oynayamıyor, oynayamıyorsunuz. O, o, o cümle neydi öyle? Oynayamıyorsunuz çünkü Draven, atıyorum siz Draven'a üç vuruyorsunuz. Draven size altı vuruyor. Draven bir tane vuruyor, siz iki tane vurmak zorunda kalıyorsunuz. Erken safhada özellikle. Direkt statik mi alsam ya? Ben statik alacağım. Şöyle statik ebediye gideyim. Statik ebediye gideyim. Şu an param olmadığı için bir tane daha bundan aldım. Bunu da bombardıman yapacağım. Tapta bir olay var sanırım. Nocturne'un ulti attığında da böyle yardım pingi atabiliyorsunuz. Onu atarsanız adam en azından haritadan sizin nerede olduğunuzu görür. Yani etrafınıza atın o pinglerden. Yardım eder en azından adam.
Onu mu alalım, emin misin? Umarım jungle laf etmez bize. O taraflara gidelim şimdi. Ah, ultim yok. Tamam. O iki skill atmasa kaçabilirdi belki de. Belki. Abi şu baltaların dönüşü çok hoşuma gidiyor ya. Sırf draven oynamak için bile yeterli bence yani şu. Aa. Yok yok yok, çok riskli o. Hmm, base atayım en iyisi ben. Ya da base atmayayım. Ya adam düşündü keseceğini ama draven dediğim gibi çok can çekiyor. İlk tam kana susamış alırsanız Char baltasıyla çok fazla vurduğu için inanılmaz can çekiyor. Orada bir draven rehberi tarzı bir şeyim de vardı. Onu da kartlara bir yere koyarım yani. Açıklamaya da koyabilirim. Ya da hatta ben koymayı unutursam draven rehber tarzı bir şey yazın. Tabi ismimi ekleyin, şu an o kadar yüksek şeylere ulaşamadığım için. Çıkmam üst taraflarda. Malphite geç safhada sıkıntılı. Yaratacak şampiyonlardan biri ama uzatmayız umarım bu oyunu. Ya vurduğum damage'ı görüyorsunuz. Zaten bir tane vuruyorum. Adam sakat kalıyor. Baksanıza. Çok saçma değil mi? Hayır, öldüm ama. Ama bizimkiler kesecek onu büyük ihtimal. Aynen, tamam. Kule de aldık. Shutdown'u verdim. O kötü oldu. Bombardıman bitiyor aslında da. A D'm olmayacak böyle. iki yüz A D'm var yani. Tek bir A D eşyasıyla iki tane saldırı hızı almak. Ben yapayım da hani dediğimi yap, yaptığımı yapma şeyini olacak. Hani normalde şey kas şey kasılır. Ebedi ya da kanoslamış ilk item statik. Ebedi artık diğer bir tane daha saldırı hızı eşyası. Ardından duruma göre atıyorum karşınızda Malphite var, bunu alırsınız. Mundo var, bunu alırsınız. M-, e, Malzahar var, bunu alırsınız. Ha, değişir. Ya da Zed var, koruyucu alırsınız. Atıyorum Zed var karşıda. Ben bombardıman şey alırdım. Hayalet ya da hayalet statik alırdım. Hani o maçtan maça değişir ya. Ben ilkten bunları aldım diye bunları almak zorunda değilsiniz yani. Her şu ürünleri değiştirebilirsiniz yani. Herhangi değişik ürünler de girebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Deneyip görmeniz gerekiyor. Böyle çok fazla saldırınız oluyor ama A D'niz olmuyor. Ben Draven çok A D oynamaya alışığım diyeyim.
<clears throat> Şunu alabiliriz ya. Ve Draven'ın öne geçtikten sonra böyle çok boş gezmeyin haritada. Çok güç, çünkü erken safhada özellikle bir üstünlük alırsanız tapa e, şey yapın, swaplayın, lane'leri değişin, kuleyi alın gibi. Yani boşuna botta durmanıza gerek yok. Çok da önden kafa atmak istemiyorum da. Yok yok atmayacağım. Adam yüzde on canını alabiliyorum. Şu an onu görmüş oldum en azından. Buradan gitmemeliyim. Ve Draven hani baltaları fight'ta tutması zor olduğu için hani önüne bir baltanız düştü diyelim, onu tutmak zorunda değilsiniz yani. Onu salın, diğer baltayla vurun. Diğer baltayı çıkartın ya da. Yani diğerleri de olsa büyük ihtimal ölmüştüm orada. Baltam gitti. Yani baltayla inanılmaz fazla vuruyorsunuz. Ben oyun boyunca sürekli bunu dedim. Balta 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 diye de. Lane oynaması biraz alıştıktan sonra kolay ama savaşta oynaması cidden zor. Özellikle karşınıza iyi bir takım gelirse. Şu altta da baltanın hani şeyini görebiliyorsunuz. Bitiş şeyini. Haberiniz olsun. Arkada niye bekliyor bilmiyorum da. İkiden fazla balta da yapabiliyorsunuz. Bunu şöyle keselim. Adam artık gold vermemeye başladı da öldüm sanırım bu sefer. Hayır, içeri atacak. Hayır, öldüm. Yak yak. İyi, en azından kuleye aldık. Biraz satış oldu ama şimdi Malphite'i kesmen direkt diğerlerini mi kesmeye odaklansam yoksa direkt şey mi diye düşünüyorum da sanırım diğerlerini kesmem daha mantıklı. O yüzden buna gideceğim. Selam. Bak bu da oyundan tanışmıştık bu arada bu arkadaşla. Ee, sağ olsun iyi oynadı Thresh'i. Cidden iyi oynadı. Ama A F K vardı karşıda. Şey yapamadık. Direkt hani zevksiz maç oldu. Onu atmadım. Ben bayağıdır oynuyordum bu çarda alışmak için. Bayağıdır oynamıyordum çünkü Draven'ı. Şu red'i alabilirsem çok tatlı olur ya. Umarım salar diyelim. <clears throat> Teşekkürler yazalım şöyle de. Şunu alalım da şöyle. Tamam. Şimdi bu, mesela mid'i açtık. Direkt mid'den de koşabiliriz. Çünkü Nexus açık. Ama mid'de kule olsaydı, Baron tarafı durmamız daha mantıklı bu arada. Mid'de kule olsaydı onun tersine, yani mid'de açık olduğu için diğer iki yöne de gidebiliriz ama atıyorum botta açık oldu. Top'a gitmemiz gerekiyor genelde. Öyle oynamam, oynamamız gerekiyor. Tamam. Şöyle gidelim. Sanırım bitti.
Umarım bu N C S müzikler daha çok hoşunuza gitmiştir. Ben bu rapimsi tarzı mesela rap de dinliyordum. Şuralar çok o tarza gitmiyorum ama daha çok rock klasik müzik arası gidiyorum ben. Tamam. G G V P. Hah, gayet güzel maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Rünleri göstereyim. Alternatif rünü de söyleyeyim. Videoyu sonlandırayım. Başta hata <laughs> yaptım. Kafa attım biraz da. Neyse. Unlucky. Leona bu arada iyi oynadı. Leona da iyi pick Draven'ın yanına. Genel olarak böyle savaş başlatabilen ya da kitle kontrolü üzerine sizin devam ettirmenizi sağlayan supportlar. Yani direkt agresif supportlar diyeyim. Agresif support deyince aklınıza ne geliyorsa. <clears throat> Çoğu şampiyon oluyor. Onu da kartlara koyarım o Draven şeyi videonun, videomu. Haberiniz olsun. Hasarlar şu şekilde, yani <laughs> biraz ezici bir üstünlük. Normal zaten. Draven'ın öne geçmesi gereken bir şampiyon. Geçemediğinizde hiç vuramıyorsunuz. Geçtiğinizde çok vuruyorsunuz. Biraz bozuk bir şampiyon. Yenilmezle bu kadar vurmuşuz. Şöyle rün girdim. İsterseniz yenilmez artı saldırı tarafından da girebiliyorsunuz. Hani peksimetli ayakkabılı falan. Ya da üç saldırıya vuruş yaptığınızda fazladan hasar arttırmaya da girebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.